Haber yaparız biraz arkadaşlar.
Evet, karşılama bizim iş burayla. Bunlar şaplar falan yükseltilmiş döşeme olacak burada her yerde.
Evet, başladık bu arada, onu söyleyeyim. Rekaslara da biz bir ay içinde başlıyoruz. yirmi sekiz gün sonra falan.
Kenara geç.
Kendi atıyor, düğünü atıyor. Bizim hepsi ebat, ayrı ayrı ebatlar olunca hazırlatamıyoruz. Yani bu aslında biraz tek tip olanlar için.
Temel atmadan temel.
Biz de şey sağladık, oluyor mu?
Şurada düğüm atacağız, değil mi? Bir daha kıvırayım mı? Şöyle.
Arkada uzadık ya başkanım. Bizim burada girişlerimiz var cepheden hatırlayın. Bu yedi yirmi dördün girişi. O yedi yirmi dördün sundurması, markisi diyelim.
Kıymetli hemşehrilerim, bugün yirmi iki Ocak Pazar günü saat on dört on beş. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin ikinci büyük kütüphanesi olacak kırk bin metrekare inşaat alanına sahip kütüphanemizin inşaatı yedi yirmi dört aralıksız bir şekilde devam ediyor. Bu dev eseri yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımıza, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yetiştirmek için yedi yirmi dört çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi artık kütüphanemiz şekillenmeye başladı. Arkamda gördüğünüz alan yirmi dört metre çapında, e, ana kubbesi olan Cihan Nüma Salonumuz. Burası beş katlı olacak ve içerisinde çocuklarımızın, gençlerimizin ders çalışabileceği yedi yirmi dört açık olacak kütüphanemizde bireysel, grup ve toplu olarak ders çalışabilecekleri mekanlarımız, her yaş grubuna göre ayrı mekanlarımız, çeşitli ikramlarımızın olacağı, her türlü bilgiye, dünyanın neresinde olursa olsun her türlü bilgiye ulaşabilecekleri dijital imkanları da burada gençlerimize sunmuş olacağız. Kütüphanemizin haşmeti beni de çok heyecanlandırıyor. Bir an önce açmak için de ekibimizle birlikte gece gündüz çalışıyoruz. Kütüphanemiz şimdiden şehrimize, gençlerimize hayırlı uğurlu olsun.
Bu şey tarafında başkanım.